Uyuyacağım.
Tamam. Hı.
Görüyorsun.
Tamam. Tamam mı?
Evet tamam.
Şöyle bakalım. Ha.
Ters oldu.
Bence de ters oldu. Evet böyle. Orası burnuna gelecek. Hı. Oldu mu?
Oldu. Ya oldu ya.
Lastiği düzelteyim. Tamam.
Dur aşağıya.
Heh.
Heh.
Tamam mı?
Ha evet.
Saklandın mı?
Saklanmadım.
Nerede acaba? Nerede bir bulsam? Acaba nerede? Nerede acaba? Nereye gitti? Allah Allah. Nerede acaba? E, bulamıyorum ki nerede? Nereye gitti acaba?
Biraz otur dinlen bence. Şöyle ayaklarını uzat sehpanın altına doğru.
Şurada falan bakayım şöyle. Orada da bulamıyorum. Hiçbir yerde bulamıyorum. Al şuraya bak şimdi. Burada yok. Sehpaya da ayağımı çarpmamam lazım. Gözlerim de görmüyor zaten. Ay ay dizim. Of dizim dizimi çarptım. Ay nerede acaba? Ha, ha, ha. Şu masanın altına bakayım. Ha. Bakayım. Bakayım. Göremiyorum ki. Nasıl bakacağım ki zaten? Elle yoklayayım. Yok burada da yok. Nerede acaba? Acaba nerede? Dur bir sesli ortalığı bir dinleyeyim bakayım. Sesi gelir şimdi. Babaanne ses çıkartma. Babaanne ses çıkartma lütfen. Ses de gelmiyor ki. Allah Allah. Acaba nerede? Ay ayağım bir şey takıldı. Aha bu ne ya? Ha buraya bir şey takıldı ayağım. Bu, aa bir dakika, masanın altında olabilir.
Aa, Arya kaç.
Masanın altında olabilir. Dur şuradan bir yakalamaya çalışayım. Bakayım masanın altında mı? Bakayım masanın altında mı? Bakayım.
<laughs>
Demin buradan bir ses geldi sanki ama.